Arkadaşım tekrar merhaba, kanalıma, dersime hoş geldin. Trigonometrik oranlar kısmını bitirdik. Dik üçgende trigonometrik oranlar kısmına geldik. Dik üçgende trigonometrik oranları anlatabilmem için temel bir hatırlatma yapacağım ben burada. Sadece bir dik üçgen üzerinde sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjant değerleri nasıl bulunur? Sadece bunları hatırlatıp direkt soru üzerine döneceğim. Alfanın dik üçgen üzerine yerleştirilmesinden sonra şurası hipotenüs, şurası B, şurası C olmak üzere sinüs alfa dediğin şey karşı bölü hipotenüstü, yani B bölü A yapar. Kosinüs alfa değeri komşu bölü hipotenüstü, C bölü A yapar. Tanjant alfa değeri karşı bölü komşu C bölü B yapar, B bölü C yapar. Kotanjant alfa değeri de komşu bölü karşıydı, C bölü B yapar. Bir de iki tane yardımcı fonksiyon daha vardı. Sekant alfa ve kosekant alfa ya da Ö S Y M'nin kullandığı haliyle C S C alfa. Sekant alfa bir bölü kosinüs alfa, kosekant alfa ise bir bölü sinüs alfa. Şimdi biz bu başlık altındaki soruları yaparken şunları kullanacağız. Birincisi trigonometrik özdeşlikler kısmı kullanılacak. Sonra indirgeme formülleri kullanılacak. Eğer bunlarla ilgili bilgin yoksa ya da diğer dersleri izlemediysen o oynatma sayfa, oynatma listeleri üzerinden trigonometrinin bu saydığım başlıklarına ulaşıp tekrar bir dinlemeni tavsiye ederim. Şimdi nasıl yapılır? Nasıl sorular gelir karşına? Bak şu an ekranda gördüğün üçgen için B açısı ve A açısının sinüsüyle kosinüs değerlerini sormuş. A B kenarına on ikidir demiş. C D kenarı on birdir ve A D kenarı on üçtür demiş. Önce hemen şu dik üçgenin kenarlarını bulalım. A B D dik üçgeninin kenar uzunlukları beş, on iki, on üç üçgeni olduğu için burası beş yapar. Ve A B C üçgeninde de on iki, şu kenarda on altı olduğu için on iki, on altı, yirmi özel üçgeni çıkar. Şimdi bu üçgen üzerinde B açısının kosinüs değerini hemen bir bulayım. A açısında özel bir durum var. Asıl zaten anlatmak istediğim yer orası olacak. Kosinüs B değeri lazım. B'nin kosinüsü komşu bölü hipotenüs. Ama bak dikkat et. Genellikle öğrenci şuna da gidebiliyor burada. A C D üçgenine bakıp A C D üçgeni üzerinden komşu kenarı on bir, hipotenüsü de yirmi olarak alarak devam ediyor bazı arkadaşlar. Ama bizim bir açının trigonometrik oranını yazabilmemiz için o üçgenin dik üçgen olması gerekir. Bu sarı üçgen dik üçgen mi? Hayır. O halde bu adam bunu kullanamaz. Bunu kullanamadığına göre burada yapılması gereken işlem daha büyük olan üçgen olan dik üçgen üzerine gitmek. Yani A B C üçgeni üzerine gitmek olacak. A B C üçgeni üzerine gittiğin zaman ise bak şu üçgen bu haliyle dik üçgen. Bu adam dik üçgen olduğu için de artık B'nin her şeyini bulabilmek mümkün olacak. Ben burada şu üçgeni şöyle bir boyayayım.
B'nin kosinüsü, B'nin komşu dik kenarı bu dik üçgen üzerinde komşu olan kenar on bir artı beşten on altıdır. O yüzden komşusu on altı, hipotenüsü yirmidir. Ama bunu yazdıktan sonra sinüs A değerine geçebilmek için baktığında A açısı dik üçgen açısı değil. Dik üçgen açısı olmadığı için de gidip de buradan A açısının sinüsünü karşı bölü hipotenüs falan diyemezsin. Hani şunu diyebilir miyim diye düşünüyor musun bilmiyorum ama bu şu kısımdaki üçgende, bak onun rengini farklı yapayım ben. Şu üçgen üzerinde, saçlarını taradığım üçgen üzerinde karşısı yirmi, komşusu on üç, yirmi bölü on üç diyebileceğini düşünme sakın. Çünkü A açısı doksan derecelik bir açı, A açısı dik üçgen açısı değil. A açısı dik üçgen açısı değil. O halde A açısını dik üçgen açısına tamamlayabiliyor muyum diyeceğim. Bunu yaparken de indirgeme formüllerini kullanacağım. Bak, A açısı dik üçgen açısı değil. Bu adamın arka tarafına geldiğin zaman şuradaki açı yüz seksen eksi A yapıyor ya. İşte ben bu A açısını değil ama A açısının arka tarafındaki bu adamı bütünleyen adam olan yüz seksen eksi A'nın sinüsünü bulabilirim. Çünkü dik üçgen üzerinde. Yani benim burada bulabileceğim şey sinüs yüz seksen eksi A'dır. Bu sinüs yüz seksen eksi A değeri de bu diğer üçgen, bak şuradaki yeşille içini boyadığım üçgen, dik üçgen. Bu üçgen üzerinde karşı bölü hipotenüs yaptığın zaman bu açının karşısı on iki, hipotenüsü on üç. Yani sinüsün yüz seksen eksi A'daki değeri on iki bölü on üç demektir. İşte burada da sinüs bu trigonometrik fonksiyonlardaki indirgeme formülleri girer. yüz seksen eksi A dediğin adam yüz sekseni at, hatırla bu kısımları, sinüs A açı ikinci bölgede, ikinci bölgede sinüs artı, o halde sinüs A eşittir on iki bölü on üç yapar. Şu adamın da değeri on iki bölü on üç olduğu için evde bu iki adamı çarparsan sorunun doğru cevabı çıkmış olur. Anlaştık mı? Pekala. Bak şimdi devam ediyorum. Şimdi A B C üçgeninde A B dik B C'dir demiş. A D D C'ye eşit ve beşer santimetredir demiş. Buna göre tanjant B A C açısı kaç derecedir diye sormuş. B A C açısı şurası. Ben bu açının tanjant değerini arıyorum. Şimdi arkadaşım burada bu beş üç A B D üçgenine baktığın zaman bir üç bir de beşlik kenar verilmiş. üç dört beş üçgeni olacağı için şurası dört yapar. Buradaki en büyük üçgenin açısı olduğu için buradaki B A C açısı bu sarı üçgende tanjant değeri karşı bölü komşu olacağı için mor açının karşısı sekiz, komşusu da dört olduğu için sekiz bölü dört direkt tanjant B A C açısının değeridir. Yani cevap iki olur arkadaşım. Sonraki sorum.
X ve Y demiş. A B C üçgeninde C D eşittir A D diye söylemiş. C D eşittir A D. Tanjant Y beş bölü on iki olduğuna göre kotanjant X değeri nedir diye sormuş. Şimdi tanjant Y'nin beş bölü on iki olduğunu biliyor olmak, Y'nin içinde bulunduğu dik üçgen üzerinde, ki o üçgen şu üçgen, karşı dik kenarın beş, komşu dik kenarın ise on iki olduğu anlamına gelir. A B'si beş, burası da on iki. Yani içinde beş gibi duruyor ya da on iki gibi duruyor. Biraz ölçüsüz çizmişim ben bunları. beş, on iki dedikten sonra şurası on üç yapar. E bu kısımda on üç geleceği için beş, on iki, on üç üçgeni. Ben ne arıyorum? Kotanjant x değeri. Kotanjant x de komşu bölü karşı olacağı için x açısının, bak büyük dik üçgendeki değerine bakıyorum. En büyük dik üçgen üzerinde x'in komşusu dediğin yer on üç değil. on üç artı on ikiden yirmi beş olan kısım. Komşu bölü karşı yirmi beş bölü beş aşağı yukarı beş yapar. Sonra A B C D karesinde D C kenarı altı vermiş. E C kenarı bir olduğuna göre tanjant x değeri kaçtır? X dik üçgen açısı mı? Evet. O zaman işim biraz daha kolay oluyor. Bu x açısı dik üçgen açısı olduğuna göre altı, kare olduğu için altı, kare olduğu için altı, kare olduğu için beş. Bak şimdi burada şu x'in içinde bulunduğu üçgende ben tanjant değerini aradığıma göre buradaki açının tanjantı karşı bölü komşu olacağı için x'in bulunduğu üçgenin karşı kenarını yani A E'yi biliyor olmam lazım. Sonrasında da E D'yi biliyor olmam lazım. Ama A E'yi ve E D'yi bulmam gerekeceği için ekstra işlem, yap-, işlem yapmam gerekir. Peki bulunur mu? Bulunur. Nasıl bulunur? Bu iki üçgeni ya bu A E D ve A B E üçgenlerinin benzerliğini kullanırsın. Bu açı x açısı ya. Şurası doksan eksi x dersin ya da buraya y de istersen x ile y'nin toplamı doksan derece. Y burası olduğu için şu kısımda y yapar. X ile y'nin toplamı doksan derece olduğu için de buradaki açının da x olduğunu söylersin. Ama zaten buranın şu mor üçgenin içini yeşile boyayacağım şu üçgene benzer olduğunu söyledikten sonra zaten arkadaşım buradaki x açısı için direkt yeşil üçgeni kullanmak daha akıl kârı bir çözüm olur. Yukarıdaki üçgenden okusan ne olacak? Aşağıdaki üçgenden okusan ne olacak? Çok bir şey, burada hiçbir şey değişmeyecek ki. Ben yukarıdaki üçgenin kenarlarını bilmediğim için içini yeşile boyadığım üçgen üzerinden tanjant değerini buluyorum. Açıyı taşıdım. Buradaki açının x olduğunu söyledikten sonra x açısının tanjant değerini yazıyorum. Tanjant x karşısı beş, komşusu altı, aşağı yukarı beş bölü altı gelir. Oldu.
Pekala. Şimdi al sana hani yeni nesil sayılabilecek sorulardan, böyle işin içine biraz daha şekiller girdiği zaman yeni nesil ayarda sorulardan bir tanesi oluyor. Aşağıda dikdörtgenler prizması şeklinde bir oyun legosunun üzerinde bulunan silindirler şekilde gösterildiği gibidir. Ve silindirlerin taban yarıçapları eşit ve her birinin birbirine uzaklığı da eşittir. Bu silindirlerin tepe dairelerinin merkezleri A, B, C, D ve E noktalarıdır demiş. İşaretlemiş belli olanları. Buna göre D E ve A C arasında kalan geniş açının tanjantı. Ha, açıyı şuraya yerleştirmişim. Bak şuradaki açıdan bahsediyor. Şimdi ben onu dışarıya düzgünce bir çizmeye çalışacağım. Bak önce bir dikdörtgen çizeyim. Şöyle bir dikdörtgen. Şimdi dikdörtgeni çizdim. Bak şurası A köşesi. Yanında D köşesi var. Şurada isimsiz köşe var. Burada B köşesi var. Şurada C köşesi var. Şurada E köşesi var. Benim istediğim şey ne? A'dan C'ye kadar bir birleştirme yap diyor. Birleştirdim. Sonra bir de D'den E'ye birleştirme yap diyor. Onu da birleştirdim. Ben ne arıyorum? D, E ve A C arasında kalan geniş açının tanjantını arıyorum. Yani buradaki adamı arıyorum. Şimdi bu açının tanjant değeri nedir? Arkadaşım bak burada dikkat edeceğin şey ne? Hiçbir uzunluk verilmemiş. Ama verilmemiş olsa da burada aslında söylenen bir bilgi var bak. Her birinin birbirine uzaklığı eşittir diyor. O halde burada her silindirin birbirine olan uzaklığı, şu tepedeki logo, legolardan bahsediyorum. Bunların her birinin birbirine uzaklığı aynıysa şu mesafe şuradaki mesafeye eşittir. O da buradakine, o da buradakine eşittir. Yani buradaki mesafe için bu, bu, şu isimsiz olan nokta, bu ve bu. Bunlar birbirlerine eşit demektir. Ya işim kolay olsun diye ben bunları zaten trigonometrik oran aradığıma göre bir olarak alıyorum. Bunların tamamı bir olsun dedim. Şimdi alfa açısını bulmaya çalışıyorum. Arkadaşım bak burada alfa açısı dik üçgen açısı mı? Hayır değil. O halde alfayı dik üçgen açısına çevirebiliyor musun diye bakarsın. Çevirebiliyor musun? Yanına yöresine bak. Önüne, arkasına, sağına, soluna sobe yap bu adamın. Buradaki adamın açısını dik üçgen açısı olmadığı için arka tarafına dönüyorum. Bak buradaki açıya bir bak. Buradaki açı dik üçgen açısı mı? Evet, dik üçgen açısı. Ben şu dik üçgenin kenarları üzerinden gider miyim? Giderim arkadaşım. Ya da daha güzel bir yöntemle şöyle de yaparsın. Hani hatırla, doğruda açılarda birbirine paralel iki tane doğru olduğu zaman bunlar birbirlerine paralel olmak şartıyla şu yukarıdan aşağıya doğru inenler buradaki açı ile buradaki açının toplamı yüz seksen derece yapıyordu ya. Bak burada o şekil var. Şunun iç bölgesiyle orayı eşleştirmeye çalışayım. Bak şuradaki ile şuradaki adamdan bahsediyorum.
Burası alfa kadarlık bir açı olduğu için şurası da bunu yüz seksen dereceye tamamlayan açı kadardır. Yani burası yüz seksen eksi alfa dersin buraya. Buraya yüz seksen eksi alfa dediğin zaman alfayı bulamıyorsun. Alfanın trigonometrik değerini dik üçgen olmadığı için bulamıyorum. Ama alfayı taşıdığın anda alfanın türünden yazılan bir adam, ki yukarıdaki açıdan bahsediyorum, dik üçgen açısı oluyor. Hangi dik üçgen? Bak şu dik üçgen oluyor arkadaşım. Şöyle içini boyadığım komple büyük olan dik üçgen. Bu dik üçgen üzerinde karşı bölü komşu yaptığın zaman bu yüz seksen eksi alfalık açının karşısı yeşil üçgende üç, komşusu yeşil üçgende bir. üç, bir, üç yaptı. Ama ben alfaya ulaşmadım. yüz seksen eksi alfaya ulaştım. İndirgeme formülü yap. Çevir bu adamı. İsmi değişmeyecek. Bölgesi iki. İkinci bölgede tanjant eksi. Eksi tanjant alfa üç. O halde tanjant alfa eksi üç yapar güzel kardeşim. Cevap B şıkkı gelir. Kopma. Devam ediyorum. Şimdi bir tane eşkenar üçgen sorusu var. A B C eşkenar üçgeninde D C eşittir üç tane A D'dir demiş. Buna göre tanjant A B D açısı neresi orası? Şuradaki açıdan bahsediyor. Aa bak. Şimdi burada ortada hiç dik, dik üçgen yok. Önce şunu bir yerleştirerek başlayayım. A D'nin üç katı D C'ye eşitmiş. Buraya bir dersen buraya üç olur. Ya hocam niye bir diyorsun? Nereden biliyorsun bir olduğunu diyenlere. Arkadaşım hiçbir uzunluk yoksa şeklin üzerinde K üç K demen tamam uygun da eğer şeklin üzerinde hiçbir uzunluk yazılı değilse ya K'yı, iki A'yı, üç A'yı, beş A'yı çok fazla karıştırma. Zaten trigonometrik değerler bir oran belirteceği için K da desen aynı şey çıkar, sayı da desen aynı şey çıkar. Ama sayı dediğinde işin daha kolay gider. O yüzden ben de burayı bir ve üç olarak aldım. Ben bu açının neyini arıyorum? Tanjant değerini arıyorum. Şimdi bak, alfa açısı dik üçgen açısı mı? Hayır. Sağında, solunda, yanında, yöresinde dik üçgen var mı? Hayır. İşte o zaman burada dik üçgeni biz çizeceğiz demektir. Peki alfaya ait dik üçgeni nereden çizeceğim? Alfanın içinde bulunması şartıyla bir dik üçgen elde edeceğim. Ki bunun için yani D'den aşağıya indirmek belki refleks olarak olabilir ama D'den aşağıya indirdiğin zaman alfa açısı çok ötede kalıyor. Amaç alfayı içine alacak şekilde bana tanjantını bulduracak şekilde bir dik üçgen çizmek. Bunun için bak ne yapacağım şimdi. Diyorum ki burada şöyle buradan bir dik sallarsam ben eğer bu adama şu üçgen dik üçgen oluyor. E bu adam dik üçgen olduğuna göre kenarlarını bulabilirsem Bu adam üzerinden ben bu adamın tanjantını bulurum arkadaşım. Peki bu dik üçgenin kenarlarına ulaşılabilir mi? Ulaşılır. O da nereden ulaşılır biliyor musun? Eşkenar üçgen olmasından kaynaklı ulaşılabilir. Şurası altmış derece. Bak. Burası otuz derece. Niye? Çünkü doksan derecelik açının üzerine kurulu. Şimdi otuza altmış dedik. Bak. Şimdi otuz altmış doksan üçgeni var. Tepedeki şu pembiş üçgen. Şu üçgen otuz altmış doksan üçgeni. Şimdi bunun üzerinden devam edilir mi? Edilir. Ama ben yine bir değişiklik daha yapacağım. otuz derecenin karşısı hipotenüsün yarısıydı ya, hatırla, hatırlatalım. otuz altmış doksan üçgeni geometrinin en önemli üçgenlerinden bir tanesi arkadaşlar. Bakmayın trigonometriyi matematik içinde anlatıyoruz ama trigonometri aslında geometrinin içine kaydırıldı. Normalde bu konu geometri konusu. otuz altmış doksan üçgeni dik üçgenin ve geometrinin en önemli üçgenlerinden bir tanesi. otuzun karşısında ne cacık varsa doksanın karşısında bu cacığın iki katı vardır. altmışın karşısında, karşısında ise otuzun karşısındaki cacığın kök üç katı vardır. Burada pembe üçgen otuz altmış doksan üçgeni olduğu için burada otuzun karşısındaki kenar ne olmalı ki? Hipotenüs bir olsun diyeceğim. Ama buraya bir bölü iki yazasım ya pek gelmiyor. E bu da e, Kur'an-ı Kerim olmadığına göre kafama göre değiştirebilirim ben bu adamı arkadaşım. Yani şurayı iki derim. Buraya dört derim. Bak az önce dikkat, ben buraya, pardon özür dilerim. Şuraya bir derim. Buraya iki derim. ikiye dört desen de olur bu arada. Bir şey değişmez. Hata yapmadım. bire iki dedim. Şimdi ben az önce A D'nin uzunluğuna bir dediğimde D C'yi üç almıştım ya. A D'yi ben şimdi iki aldım. A D'nin yerine iki yazdığın zaman D C uzunluğu altı yapar. Yani burası altı. Yani eşkenar üçgenin kenar uzunluğu sekiz. A B kenarı da sekiz. Buraya yedi. Pembe üçgende otuzun karşısında bir olduğuna göre altmışın karşısında kök üç var. Sen ne arıyorsun? Tanjant alfa değeri. Tan alfa ne? Karşı bölü komşu. Kök üç bölü yedi sorunun doğru cevabıdır. Zor mu? Çok kolay değil ama çok da zor olduğunu da söylemek çok mümkün olmaz. Orta ayarda sayılabilecek bir soru. Şundan bir tane daha var. Temel düzey bir örnek. A B C dik üçgeninde A H dik B C'dir demiş. Tamam. A H iki hacı uzunluğu dört demiş. Buna göre tanjant B değeri nedir diye sormuş. Şuraya, şuradaki değeri alıyorum. Tanjant alfa. Ya birçok şey yapılabilir. Mesela şöyle bir yöntemle gidersin burada ama ben başka bir yol daha söyleyeceğim burayla alakalı. Şimdi Öklit'i bilirsin. O da çok önemlidir. Öklit Bir dik üçgende hipotenüse dikme indirdiğin zaman olur. Her zaman olmaz. Hipotenüse dikmeyi indirdiğin zaman şurası hamburger, burası patates, bura kızartma olmak üzere hamburgerin karesi patates kızartmasına eşittir. H kare P K çok önemlidir. Burada şu uzunluğu bulabilmek için buraya A diyorum ben. Hatta buraya şekle uygun olsun P diyeyim. ikinin karesi eşittir P çarpı dörtten P eşittir bir gelir. E, P bir olduğuna göre ben buradaki açının tanjant değerini arıyorum. Hangi üçgen o? Şu bak, saçları taralı olan esmer üçgen. Tanjant alfa iki bölü bir, cevap ikidir. Yapılır. Zaten bitti soru. Ama bak şöyle bir şey de yapılabilir. Hani bu soru için zaten fazlasına çok gerek yok. Ama şöyle bir yöntemle de bir şeyler söylemek için yapıyorum bunu. Şöyle uzatalım. Şurası dik. Şura iki, dört, alfa. Bak güzel arkadaşım. Şöyle de yaparsın. Bura alfa ya. Şuraya da ne diyelim? Teta diyelim. Buraya alfa, buraya teta dediğin zaman alfa ile teta'nın toplamı doksan derece yapıyor ya. Burası da doksan derecelik açı ya. Buradaki teta açısını doksana tamamlayan adamın alfa olduğunu zaten az önce söylediğimiz için burası da alfa yapar. E bu alfa açısı oradan alınıp bu tarafa taşındığı zaman şu üçgen üzerinden de tanjant değeri yazılabilir. E bu üçgen üzerinden yaz tanjant değerini, tan alfa değerini. Tan alfa dört bölü iki, iki. Buradan da olur. Ama tabii birinci yol daha kısa, daha kestirme, zaten işi çözmüş oluyor. Geçtim. Bak burada daha başka bir örnek daha var. Yamuk. A D altı, D C altı, A B sekiz, B C on altı demiş. Buna göre tanjant x değeri nedir diye sormuş. Şimdi x dik üçgen değil. Dik üçgen açısı değil. Şekil zaten dik üçgen değil. Bir kere üçgen değil. Peki ne yapılabilir? Arkadaşım bak yamuk sorularında temel belli hareketler vardır. Çember sorularında belli hareketler vardır. Geometri ikizkenar üçgenle ilgili belli hareketler vardır. Onları yaparsan işin daha hızlı ilerler. Yamuktaki temel hareketlerden bir tanesi şudur. Kenarlardan, yan kenarlardan bir tanesini ister D C'yi ister A B'yi, hangisinden hoşlandıysan onu diğer köşeye kendine paralel olacak şekilde kaydırmak bir yöntemdir. Ve çok işe yarar bir yöntemdir. altı ya burası. Ha niye altı? Ben bunu buraya paralel çizdim. Bu kenar zaten yukarıdan aşağıya doğru paralel. Üst kenar alt kenara paralel. İçerideki şu şekil bir paralel kenar oluyor. E, paralel kenar dediğin şekilde karşılıklı kenar uzunlukları da birbirlerine eşit olacağı için altılardan biri buraya gelir, burası altı olur. Üst taraftaki altı da buraya gelir. Burası on olur. İşte takdir ilahi altı, sekiz, on olur. Yani bunun burası o en büyük kenarı gören açı doksan derecelik açıdır. Şimdi x ne alaka? X uzakta kaldı diyorsan paralel kenarı hatırla. Paralel kenarda karşılıklı açılar da birbirlerine eşitti. X'i buraya taşıdım. Peki x dik üçgen açısı mı? Hayır değil. Ne yapacaksın?
Arka tarafına bak. Bu adam dik üçgen açısı değil ama arka tarafındaki bu açı dik üçgen açısı. Yani ben buradan x'i bulamıyorum ama onun bütünleyeni olan yüz seksen eksi x'in tanjant değerini buluyorum. Bulurum ben bu adamın tanjantını. Sol taraftaki şu pembiş gelin üçgen üçgeninde bak şu dik üçgende tanjant değerini yazıyorum. Karşı bölü komşu. Karşısı sekiz, komşusu altı. E, tanjant yüz seksen eksi x dediğin adam indirgeme formülünü uygula. İkinci bölgede ismi değişmeyecek. Eksi tanjant x dört bölü üç sadeleştirdim. Yani tanjant x eksi dört bölü üç çıkar güzel kardeşim. Cevap B şıkkı gelir. Anlaştık mı? Umuyorum dersten kopmamışsındır. Ben dersi burada bırakıyorum. Diğer derste görüşmek üzere. Video ile ilgili, dersle ilgili arkadaşım görüşünü lütfen benden esirgeme. Ben o yorumları emin ol okuyorum. Kanalla ilgili, kanalıma da abone olursan, videoları da beğenip beni takip edersen çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Kendine iyi bak, iyi çalışmalar sana.